Rahmetli çok turist babasıydı. Ben onu anlatınca gözlerim yaşardı. Teyzem oğlu, İsmet Balta'nın karısı. Bütün turistler bunun evinde yatardı, yerdi, içerdi ve giderdi başka yerlere. Bu da benim annem. İkisi de benim annem. İkisi de ölene kadar bana emanettir. Önce Allah'a sonra bana emanettir. Benim elimde geldiği kadar e, uğraşıyorum, e, yardım ediyorum. İşte iyi, iyidir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün heyecanla o anı beklediğimiz an geldi. Ee, sevdiğimiz, saydığımız, çok değer verdiğimiz bir abimizin yanındayız. Ve öncelikle sizin adınıza teşekkür edeceğim kendilerine. Ali abi nasılsın, iyisin inşallah.
Dostum, öncelikle hoş geldiniz. Bizim elimizde geldiği kadar size anlatırız. Sizler de örnek alırsınız inşallah. Gençlerimiz örnek alır.
Öncelikle biz seni bir iyi tanıyalım, bir köyden bir başlayalım. Ali abi nasıl buralara geldi, ne yaptı, köydeki hayatı nasıldı, Avrupa macerası nasıl başladı, turistlik gördün, ondan sonra yokluğu da gördün, varlığı da gördün. Abi bize bir anlatır mısın, bir dinlemek istiyoruz. Ali Dilli kimdir, ne yapıyor, ne etti?
Ben e, bin dokuz yüz yetmişli beşinci ayın birinde dünyaya gelmişim. on dört yaşıma kadar köyümde çobancılık yaptık. Kuzuları güttük. Tabii okulu okuduk. Ondan sonra Konya şehrimize gittik. Yarma ve İsmil kasabasında çobancılık yaptım. Orada bin dokuz yüz seksen sekizde Almanya'ya gittim. Almanya'da Köln, Stuttgart, Münih, Zürih çalıştım. Duisburg. Buradan Hollanda'ya geçtim. Zaandam, Amsterdam, Rotterdam. Ben Amsterdam Nord'da atölyede lohçuydım, bir de ütücüydüm. Tabii orada atölyede biraz para azaldığımız için Rotterdam'a geçtim. Gemide, limanda kaynakçı olarak çalıştım. O hayatımı açtı. Oradan Belçika'ya geçtim. Belçika Gent'te çalıştım. Tabii hep böyle geziyordum.
Hmm.
Kaçak, hep dağlardan geçtik. Çok hayatımız zorluklarla geçti. Oradan Fransa'ya geçtik. Fransa'da Charleville, Reims, Dijon, Lyon'da benim en çok hayatım Lyon'da yani geçti. Lyon'da hep gece köftecilik yapıyorduk. Gündüz de ben kanal işinde böyle elektrik döşüyorduk. Satalos'ta havalanında. Yani hayatımız zorluklarla geçti. Benim bu saydığım ülkeleri geziyorsunuz. Ne kadar uzak olduğunuzu biliyorsunuz.
Evet.
Benle, benim bazı arkadaşlarım Hüseyin Yağdı falan vardı. Biz Reutte Tirol'da gece ondan sabah dörde kadar iki metre karın üzerinde yürüdük.
Vay.
Elbise kalıp gibi olmuştu. Benim kayınpederim iki çaydan çay pişirdi. İçimiz ısınmadı. Ve ben altı kere gittim o dağlardan yürüyerek. Biz şimdi, şimdiki gençlik arabalarla o sanıyor. Biz bütün gümrüklerde yürüyerek geçiyorduk. Hani zorluklarla geçtik. Kolay gelmedik bugüne. Ben aç kaldım, susuz kaldım. Hayatı öyle öğrendim. Ama iyi ki kalmışım. Hayatı öğrendim. Şimdiki gençler buradan Mannheim'e, Mülheim'e, başka yerlere hususi yemek yemeye gidiyor. Niye? Varlıkları olduğu için. Biz yokluğun içinde başardık, buraya geldik. Ben geldim, dört kere işçiliği kaybettim. Olmadı, antrak veriyorduk içeri. Sonra antrağımı içeri verdikten sonra bin dokuz yüz doksan onuncu ayda Beren Hanım, benim res-, e, şefim bana antrak çıkarttı ve işçi oldum. İşçi olduktan sonra önce bulaşık yıkadık bir sezon. Sonra öbür sezona salatacılığı öğrendim. Ondan sonra üçüncü sezonda mutfak yardımcılığı öğrendim. Mutfak yardımcılığı öğrendikten sonra aşçılığı öğrendim. Ve beş yıl hayatımı gastronomide sabah yedi buçukta giriyorduk. Saat iki buçuğa kadar, iki buçuktan altıya kadar bize istirahat verirdi ve gece on ikiye kadar çalışırdı.
Hani biz yine de hiç zorlukları eyvallah demiyorduk. Çalışıyorduk. Ailemiz yoktu, kimsemiz yoktu. Eş dost, mesela benim hep kayınpederim, onun ailesi bana yardım etti. Ama hayatımda hiç unutmadım. Beşte ben e, Vorarlberg'e geldiğimde Halil Yüce vardı orada. Onun yanında yattım. Ve biz aynı yatakta dört kişi yatıyorduk. Üç kişi yatıyorduk. Ama şimdi, şimdiki gençlik bunu bilmiyor. Hayatları lüks. Mesela e, her şeyleri var. Ama bizlerde yoktu. Ve bu Vorarlberg'e ben yemin içmiştim. Ve bizim e, insanlarımızın çoğalmasına yardımcı olacaktı. Allah'ıma söz vermiştim. Allah diyor, sizler cömert olun, insanlara yardım edin.
Evet.
Yol gösterin. Ben de hep bunu kafama takmıştım. Ve gemide Şifa Avusturya'da ben aşçılık yapıyordum. Oradan çıktım, şeye girdim. Negli Bava'ya benim halam oğlu beni aldırdı.
İnşaat değil mi abi? İnşaat.
İnşaat.
Evet, inşaat.
O beni oraya aldırdı. Ben oraya belki seksen kişi işe aldırdım. iki bin on yediye kadar inşaat hayatım devam etti. iki bin on yediden önce de de beş yıl ben İsviçre'de çalıştım. Liechtenstein, ondan sonra Kanton Wallis Brick'te çalıştım. Ve şimdi de firma Blum, iki bin on yedide firma Blum'a girdim. Blum'da da çok önce inşaat hayatımız olduğu için fabrikada çalışmadığımızın biraz zorluk çektik. Ama Allah hamdolsun arkadaşlarımla çok iyi geçiniyoruz. Çok bana yardımcı oldular. Yani çok memnunum. Şimdi gençlik hep bakıyorum e, gençtir, lere yapmıyor. Almancaları süper. Yine yapmıyorlar.
Cesaret.
Cesaret yok.
Evet.
Hani bizler bu zorluklarla bugüne geldik. Ama gençlik varlıkla yapmak istemiyor.
Bakıyorum da maşallah yani bu iş gücün niye rast gidiyor kendi kendime soruyorum. Abi arkanda annelerin duası var.
Vallahi benim kaynanam teyzem olur.
<laughs>
İsmet Balta'nın karısı. Bütün turistler bunun evinde yatardı, yerdi, içerdi ve giderdi başka yerlere. Bu da benim annem. İkisi de benim annem. İkisi de ölene kadar bana emanettir. Önce Allah'a sonra bana emanettir. Benim elimde geldiği kadar e, uğraşıyorum, e, yardım ediyorum. İşte iyi, iyiydi. Kaynanam bin dokuz yüz seksen sekizden beri Avrupa'da. on yedi senedir e, Vorarlberg'de. Diğer kalan ömrünü de Reutte Tirol'da geçiriyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne de selam söylüyorum. Allah bin kere razı olsun. Buradaki insanlar, bu ülke, Avusturya hükümetine de saygılarım vardır. Bize burada iş mekanı açtığı için, bize burada yardım ettiği için minnettar.
Ali abi çok teşekkür ediyorum böyle samimi sohbetlerinin için. İnşallah devamı gelir. Ee, kucak dolu sevgiler, saygılar.
İnşallah. İnşallah.